Arkadaşlarımız.
Başkanım normalde Hüseyin Bayrak'ı bilirim. Her yeri gezdiğinde bir kusur arar. Buraya geldi didik didik etti bulamadı. Her yer tertemiz pırıl pırıl. Bunu neye borçlusun başkanım?
Muhakkak bulmuştur ya.
Normalde bir Türk belediyenin sahasına girdiğimizde ya konteynerler doludur, taşmıştır, yerler pislik içindedir. Biz Kozan'ın girişinden bu yana kaç tane sokak geçtik, cadde geçtik, bulvar geçtik. Hiçbirisinde böyle bir görüntüyle karşılaşmadık. Aksine pırıl pırıldı yerler. Bunu neye borçlusunuz? Yani bunu diğer belediyeler örnek olsun diye soruyorum aslında.
Bu işle ilgili bir disiplinimiz var. Disiplin şu. Evvela elemanlarımız şehri temizleyebilmek için alet ve ekipman noktasında eksiksiz olmalı.
Hı.
Çöp konteynerine ihtiyaç varsa çöp konteynerimiz olmalı.
Evet.
Araca ihtiyacımız varsa ya da süpürgeye ihtiyacımız varsa o olmalı. Eleman eksiği olmamalı. Bunları tamamlamalıyız. Onlara da ara ara ceza ve ödül sistemi olmalı belediyelerde.
Hı, ceza sistemi de var.
Ee, işinizi düzgün yapmalısınız.
Ödül gibi. Tabii.
Ee, benim için de bir ödül ve ceza sistemi var. Mustafa Atlı belediye hizmetlerinde başarılı olursa bir sonraki dönem belediye başkanlığına aday olabilme cesaretini, arkasında da seçilebilme maharetini gösterir. Evet. Eğer başarılı olamazsa aday bile olamaz. Ödül ve ceza belediye başkanı için varsa buradaki arkadaşlar için de olmalı.
Personel içinde olması lazım.
Dolayısıyla geçtiğimiz on gün içerisinde, son on gün içerisinde temizlik hizmetindeki arkadaşlara bizim bir WhatsApp ihbar hattımız var. Oraya, orada biz reyting tutuyoruz. CİMER'den gelen şikayetler var. Orada bir reyting tutuyoruz. Onlara bir hedef koymuştuk. Demiştik ki siz gelen şikayetleri yüzde seksen oranında azaltırsanız size ikramiye vereceğim. Onlar e, üstün performans gösterdiler. Neredeyse şikayetimiz yok.
Maşallah.
E, birkaç takıntılı ya da siyasi e, şahsiyet haricinde neredeyse şikayet gelmiyor. Onların hesaplarına geçtiğimiz ayın otuzunda primleri yattı. Onlar da mutlular, ben de mutluyum.